Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün spor kartı açacağız değil mi abiciğim?
Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sporcu kartları açacağız.
Burada arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar bir bakalım bu kartta ne var açacağız.
Ne var oynayacağız?
Ve arkadaşlar bugün çok güzel bir seri bulduk arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Bugün yeni bir kart aldık.
Evet süper gol.
Daha yeni bir kutu aldık. Adı gibi de gerçekten süper gol.
Evet
Gerçekten
Süper gol.
arkadaşlar gelin arkadaşlar size.
süper bir kartmış. Evet arkadaşlar daha önce short videolar izleyenler bilirler hangi kartlar çıktığını.
Evet. Şöyle Volkan Demirel.
Evet. Hologramlı Volkan Demirel.
Evet.
Hemen şöyle bir dakika. Hemen söyleyelim. Egemen Korkmaz, Emenike, ondan sonra bir de burada hangi mevkide oynadıkları da yazıyor.
Evet. Evet çok güzel.
Şöyle e, şöyle bir ters çevirsen.
Umut Bulut.
Evet şöyle.
Evet. Burada da böyle gösteriyor.
Forvet.
Panini. Biliyorsunuz Panini kart dünyasında orijinal kartlar basan bir firma.
Evet.
Uluslararası bir firma. Çok güzel ve gerçekten çok kaliteli bir kart.
Ve Galatasaray'da evet çok.
Umut Bulut, Kerim Frei, Emre Belözoğlu, evet Serdar Kurtuluş, Veli Kavlak,
Evet. Evet. Ve
Melo.
Felipe Melo,
Melo. Evet.
Melo.
evet ve Mustafa Pektemek.
Evet.
Biliyorsunuz e, yani bilenler bilir Emre Belözoğlu, Felipe Melo ikisi maçta tartışmışlardı.
Evet.
Evet şöyle.
Şöyle ikisi arkadaşlar.
Evet.
Çok güzel Galatasaray o zaman 3 yıldız eski kartlar bunlar.
Evet eski kartlar.
Bunlar da Snyder çıkabilir arkadaşlar.
Arda Turan çıkabilir, Sneijder çıkabilir, Drogba çıkabilir.
Evet. Drop. Yani
Yani yok yok bakalım kimler çıkacak biz de merak ediyoruz.
evet. Çünkü arkadaşlar biz Sneijder'in Galatasaray takımını çok istiyoruz. Çok aradık onu.
Evet. Ya Ben Arda Turan da istiyorum.
Evet.
Arda Turan çıkarsa çok güzel olur.
Evet onu da çok istiyoruz.
Muslera'nın o zamanki hali de çıkabilir.
Of genç böyle.
25 numaralı Muslera.
Evet o zaman bugün ne yapalım?
Aa. Ee, bir bakalım kartta ne var oynayacağız.
Uzun zamandır bil bakalım oynamıyorduk.
Evet.
O zaman ne yapalım? Bugün bil bakalım oynayalım.
Roblox.
Evet çok güzel kartlar.
Roblox.
Evet.
Roblox'lardan başlayalım.
Evet Roblox'lardan başlayalım. Babam da kart.
Roblox'larda sayı tahmin edebilirsiniz kutuya bakıp.
Evet.
Şöyle yan yana dursunlar. Statta kavga ettiler ama bari burada yan yana dursunlar.
Çok güzel ya.
Volkan Demirel hologramlı da çok güzel çıkmış.
Evet arkadaşlar şuna bakın çok güzel ya.
Şöyle. Evet.
100.
100 numara dedi.
Hadi bakalım.
Evet 100 numara.
Ve o vardı.
O bu da mı?
Evet. Olsun.
Biri.
59 numara diyorum.
Ay 58.
Ve o Evet bayağı yaklaştım.
58 yaklaştık. Hadi bakalım.
Evet hadi bakalım açalım. Arkadaşlar acaba bugün kim kazanacak tahminde?
Evet.
Uzun zamandır bunda işte de çıkmıyor.
Evet uzun.
Evet bayağıdır Dedo çıkmıyor.
Evet dedi bu. Evet.
Bakalım Dedo mu tahmin edeceksin yoksa?
Tahmin et.
Sen tahmin et.
Ee, 99'luk.
Ve O 80 Rocky.
Evet. O ilk defa çıktı bu kart bize.
Evet. Rocky.
Testament çıktı. İlginç kart.
Evet.
Çok güzel bir kart.
Şimdi 59.
O skibidi tuvalet.
Aa!
Oo, oo, Skibidi tuvalet.
Evet.
Oo.
Kartı mahvetmiş Berk. Ama güzel.
Evet.
Açarken niye
Aa bu
Böyle,
perişan ediyorsun kartı?
Aa bir de bu kartı aramıştık bir kere 171'i.
böyleydi.
Skibidi tuvalet çıktı.
Evet.
Çok garip ya.
Efsane kart.
Evet. Evet. Şimdi e, Süper Lig Dünya Yıldızlarından Evet.
Evet. Berk kartları açarken çok perişan ediyor. Açamadığın kart olursa ver Enes açsın Berk.
Tamam. Şöyle tahmin et kardeşim.
Evet.
Abdülkerim.
Ve o o Sergio ve De Bruyne.
O Sergio Oliveira yaklaştı.
Evet.
Evet Sergio Oliveira.
Ben Sergio Oliveira diyorum.
Bakalım.
Evet. Muleka ve
Bu şey Muleka ve Umut Bozok. Evet.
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 Hemen devam edelim arkadaşlar. Acaba bugün
Son dünya yıldızlarımız
Hadi bakalım.
Evet son dünya yıldızlarımız. Tahmin et kardeşim.
Bak bunda hep aynı futbolcular çıkıyor. Bunu tahmin etmeniz kolay olabilir.
Evet.
Zaha.
Zaha mı?
Ve o Ankara gücünden keşke Süper Lig'i ararken çıksaydı.
Evet.
Güzel bir çeşit olurdu.
Abdülkerim Ömür evet, güzel olurdu.
Evet. O şimdi Abdülkerim Bardakçı. Ve Messi.
Dedi ve Messi.
Evet Messi.
Hiç tahmin etmedin herhalde Messi'yi.
Evet Messi hiç tahmin etmedim.
Evet, Osayi Samuel Messi.
Evet.
Evet.
Şimdi o zaman
Efsane. Ay, efsane oyuncusu.
Bir hadi bakalım.
tamam hepsi yok.
Be kırmayalım belki. Belki ne derse onu açalım.
Tamam. Ben şöyle
Onu açmak kolay. Açamadıysan ben hemen
ben alayım şuradan efsane oyuncusunu.
Bak Berk hemen açtı. İstersen sana şöyle yardım edebilirim Berk.
O açılır. O açılmış zaten.
Ha. Tamam. Böyle yaptın mı?
Evet, çok güzel. Evet, harika. Açılmış.
Aç bakalım. Enes'i beklemeyelim.
De Gea oldu.
O Zaha.
Oo, çok güzel pozlu.
Bizde bu var mıydı?
Yoktu Zaha.
İlk defa çıktı ve değişik bir poz. Evet.
Evet.
Duymuyorum sizi diyordu Manchester United maçında.
Oo, çok güzel.
Manchester taraftarlarına. Evet.
Evet. Baba yardım edebilir misin?
Güzel bir poz.
Evet, ben bunda zorlandım. Çok ısılaştırmışlar.
O bu bunu yani gerçekten sağlam yapmışlar.
Ya bunu daha da
Bir dakika.
Evet, sen aç kardeşim. Evet, çok sağ ol babam.
Aç bakalım.
O Luka Modric.
Boski Luka Modric. Evet. Galatasaray Bayern Münih'i yenerse var ya efsane olur.
Ve o Evet, bu kart ilk defa çıkıyor.
Halil Dervişoğlu. Evet. Bugün ilkler var.
Ve o Giroud.
Giroud Halil Dervişoğlu.
Evet. Çok güzel.
Şöyle. Ama kartı tahmin etmiyorsunuz. Açıyoruz direkt.
Aa doğru unuttuk.
Olsun.
Evet.
Kartın şeyine kapıldık.
Evet.
Hemen
Baba yine yardım et. Bu çok zor ısı ya.
o, evet. Şöyle bir deneyeyim yine.
Evet.
Yok yine zor.
Çok zor ya. Evet. Arkadaşlar acaba bugün hangi futbolcuları bulacağız?
<laughs> Açamadım mı?
Evet. Makas. Kim? Kim?
Bir dakika.
Ha, dur, tamam.
Evet arkadaşlar şöyle hemen tam net.
Hadi Berk tahmin et.
Dega.
De Gea dedi.
Ve Varan.
Varan. McAllister. Şöyle. Herkes kendi açtığı kartı.
Şimdi hız yok ya da ne açalım kardeşim sen söyle.
Mekanik adamlar.
O mekanik.
Evet. Kaç? 2, 4, 5 Beşiktaş. 5 Fenerbahçe, 2 Galatasaray çıkmış.
Melo'yla çok benzemiyorlar mı baba?
Evet.
Bayağı benziyorlar ya.
Renk farkı var biraz.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet. Tam net kardeşim.
Kerem Aktürkoğlu Barış Alper.
Kerem Aktürkoğlu dedi.
Ve o ama iyi bir tahmindi.
Evet Nelson Fer. Evet arkadaşlar bakın şöyle kartları kıyaslayalım.
Evet.
Şöyle bunlar biraz daha küçük kalıyor yanında ve çok ince kalıyor.
Evet ve onlar çok kalın.
Evet. Hadi bakalım daha net resimler.
Kerem Aktürkoğlu ve o Juan Mata.
Evet. Oh, Juan Mata Enes Ünal.
Evet.
Son mekanik.
Evet bir de burada boydan resim burada tam profil resmi var bunlarda.
Evet.
Evet. Volkan hariç.
Tahmin et kardeşim.
Yine Kerem Aktürkoğlu Barış Alper.
Bak bakalım bilecek mi?
Ve hayır Sergio Oliveira.
Sergio Oliveira Di Maria.
Kurtardım. Ben de o zaman açtığımda hemen aç kardeşim Sergio Oliveira diyorum.
Yardım eder misin?
Aç bakalım. Sergio Oliveira dedi. Çok çıktığını gördü.
Aç bakalım.
Bildi.
Yes!
Evet. Sergio Oliveira.
Evet. O Skibidi tuvaleti aldı. <laughs> Yok onlar sayılmıyor tabii Roblox'lar.
Ama şey.
Yok bunlar sayılmıyor.
Evet. Ama çok evet.
Sadece futbolcu kartları.
O Zaha'yı aldım. Çok güzel mis.
İsmi de bak. Skibidi tuvalet.
Geri alabilirim.
Evet.
Nasıl bir şey? Çok korkunç yapmış ya.
Evet ya.
O, o, o böyleydi baba.
Öyle mi?
Evet.
Evet, böyleydi.
Çok güzel.
Hadi bakalım.
Evet. O zaman şimdi final futbol.
Emre Akan. Final futbol.
Hadi bakalım.
Evet.
Bunda bir şey yok baba. Bunu say, saymamıza gerek var mı?
Ay, e, tahmin et.
Yo bir isim salla. Hemen bir isim salla. Tuttur bakalım.
E, Ronaldo.
Ve Kerem Aktürkoğlu.
Kerem Aktürkoğlu. Sen söyle.
Kerem Aktürkoğlu.
Kerem Aktürkoğlu.
Ve hayır
Kent.
Rüyaken.
ya.
Pepe Kent. Evet.
Şimdi erken de sevinmemek lazım.
Berk. Erken sevinmemesi lazım. Berk'in işi belli olmaz.
Evet.
Berk son dakika.
Enes'in erken sevinmesi lazım.
Bak Berk'cim şöyle böyle açarsan bak böyle açtığın zaman ne oluyor?
Tahmin et kar. Evet.
Zorla zaman kart yamuluyor.
Kerem
Evet.
İşte bu kartı da böyle yaptım bak.
Aktürkoğlu.
Şöyle yapma bak bunun
Kerem Aktürkoğlu.
Halbuki Roblox daha kolay açılıyordu.
Tabii evet çok böyle
Evet.
Kerem Aktürkoğlu.
zorlayınca
Tamam baba ben açıyorum ve o Ndombele.
Ndombele çıktı.
Evet. Şimdi evet.
Bir dakika.
O zaman şimdi bekleyelim. Arkadaşlar acaba kim kazanacak?
Al böyle aç. Açamadığın kart olursa öyle perişan etme ver biz açalım.
Evet. Tamam. Aç bakalım.
Enes'cim yardım et.
Tamam. Çıktı zaten.
Evet.
Evet. Aç bakalım kardeşim.
Evet bakın kartımı yapmış yamuk yumuk yapmış.
O. Alaba.
Bunları dağıtacağız abonelerimize. Böyle yaparsan e, alan kişi niye bana böyle kart göndermişler?
Şimdi e, tamam hızlı ve tekmeli.
Hızlı ve tekmeli.
O hızlı ve tekmeli de tahmin et kardeşim.
Mbappe.
Mbappe dedi.
Mbappe dedi.
O Mbappe çok çıkıyordu var ya doğru tahmin.
Evet.
O Ziyech.
O O hakim. Evet.
Hakim Ziyech.
Bir videoda kariyerini Mbappe.
Kariyerini bulmuştuk. Oo.
E, o Edin Dzeko.
Edin Dzeko.
Dzeko, Cengiz Ünder. İki Fenerbahçeli aynı kartta.
Evet. Çok güzel.
Bir dakika hemen
Evet.
Yine Mbappe diyorum.
şöyle.
Mbappe dedi ve Lewandowski.
Lewandowski. Zaytınov.
Evet.
Hadi bakalım.
Ee, Mbappe ya. Ve o
Ne kadar çok
O bu, bu.
onu
Bono Bono evet.
Evet.
Rebic. Bono şey demiştin ya o ne yazanda o ne şey Bone evet.
Evet. Ona benziyordu. Evet.
Şimdi birinci devre.
Şimdi birinci devre. Evet.
Evet burada sen ne demiştin Enes bu kartlarda?
Arkadaşıma Maradona çıkmış. 9 numara Ronaldo çıkmış. Ama bize sürekli aynı kart çıkıyor ya.
Ben de kutuyla alakalı herhalde.
Evet. 1, 2, 3 ve Aa, dur
Aç bakalım.
Ayı sonucu.
tahmin etmeyi unuttuk ya.
Evet olsun canın sağ.
Bayağıdır yapmıyoruz ya. Yani.
Evet tahmin oyunu bayağıdır oynamadığımız nasıl belli olmuş.
Evet bayağı.
Evet.
Evet bir dahakine tahmin edelim.
Hadi bakalım.
Evet.
Bak bunda da bu kutuda hep neredeyse bir kutudan kutu değişiyoruz.
Tam net.
Cengiz Ünder diyorum. Ve o.
Arda Tur Arda Güler de diyebilirsin. Arda da çok çıktı bu kartta.
Evet.
Arda Güler.
Aslında farklı yerlerden almak lazım.
Ve aa!
Bak ne dedim? Arda Güler.
Evet doğru.
Farklı. Sen Arda Güler deseydin alırdım. Bak Arda çok çıkıyor dedim. Beni dinlemedin.
Evet.
Bildi mi?
Bildi.
Öyle mi?
Evet.
Evet.
Aa ben duymadım. Pardon.
Orada Güler dedi.
Bak demek ki beni dinlemiş.
Evet.
Pardon Berk. Pardon. Pardon.
Evet.
Tebrik ederim. Ver şunları ya. Berk kazanmış.
Hayır.
Hala duruyor mu bu kartlar burada?
Evet.
Ver ver ver. Sana dedim erken sevinme diye.
Herhalde çay içmeye gelmişler gidiyorlar şimdi.
Evet. Ver şunları ver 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 ver. Al şu Zaha da kimdeydi? Sen de gerçi hepsi sende şu an.
Zaha.
Aa dur buraya.
O Dervişoğlu.
Evet. Hadi bakalım.
Harika. Şimdi lejyonerler.
Evet hadi bakalım. Bunda tahmininiz nasıl olacak?
Evet. Şöyle Tanju
Tanju.
Tanju dedi.
o, o güzel tahmindi ama.
Oo güzel tahmin. Bakasetas. Casemiro. Hadi.
Ee, Casemiro diyorum. Ve
Hakan Çalhanoğlu.
O Salih Uçan, Abdülkadir Ömür.
o Hakan Çalhanoğlu. Evet.
Tam net.
Ee, Tanju Çolak.
Tanju mu?
Ve
O.
Bu kim?
o Rüdiger.
Ederson, Rudiger. Evet.
Evet. Tahmin et kardeşim.
Güzel kart.
Ee, Tanju diyorum.
Ne kadar çok Tanju, inat ettiniz Tanju'ya.
Ve o Maldini.
Aha.
Bakan bu.
Muleka, Maldini. Yine bakan bu ya.
Evet ya bir
Şimdi
Evet.
gitmedi ya.
süper şut.
Oo süper şut.
Oo, hadi bakalım. Bak bunda Tio vereyim. Beckham olabilir.
Evet.
Ronaldo olabilir.
Evet. O zaman babam dediği gibi Beckham diyorum.
Nazario.
Hadi
Bak
Ve
şimdi o bakalım.
Casemiro. Bakam. Ya bu Bakam'ı gitsin dedik mi geliyor ya.
evet.
Cengiz Ünder çok güzel bir pozda çıkmış. Evet.
Evet tahmin et kardeşim.
Beckham.
Beckham dedi ve
Ronaldo da olabilir Nazario demiştim ama evet.
evet babamın en sevdiği kart bu. Evet. Karşı bu kartta Ronaldo derken yedi numara Ronaldo de bak.
Evet.
Cristiano Ronaldo demek istiyorsun.
E Beckham ya. Beckham çok çıkıyordu.
Beckham dedi. Az önce Tanju'ya
Ve
Berat.
şimdi de Beckham'a sardınız.
Aa.
Evet.
Evet şimdi
Berat de deseydin alırdı.
Rashford. Hadi bakalım Berk.
Sıfır Verratti.
şöyle Verratti dedi.
Verratti dedik.
O Muslera.
Muslera,
Fernando Muslera.
Çok güzel.
Fernando Muslera bugün sakat oynayamıyor. Bir ay sahalarda yok.
Şimdi yüzde yüz.
Şimdi yüzde yüz final.
Hadi bakalım.
Evet.
Muslera'sız nasıl olacak? Bakalım.
Evet. Bellingham diyorum.
Hadi bakalım.
Bellingham ve
Bellingham bildi.
evet.
Bir dakika dur. Sen de tahmin et.
Bellingham.
Ve
Almadı.
Bildi. Hiç zahmete girmedi.
evet. Dur baba dur. Toplamayalım bir.
Evet, yok tamam aldım.
Evet zaten o onda yani.
Evet bunları da alalım. Sen şey yapma yor- yorulma ya.
Hayır gidiyor ya.
Yorulma.
Evet.
Evet.
Aa tahmin et.
Ee, Osimhen.
Ve o Bellingham ya.
Osman Bellingham. O. Niye attın oraya?
Abi ay o, alışmışım.
Aa!
Aa Bellingham çık.
Çıkmadı.
Beyasi.
Kardeşime alışmışım.
Abi bir tane kart kalsın sende ya.
Taş.
Evet.
Taş göz makas.
Oo, taş kağıt.
Oo. Oo.
Aslında bunda var ya taş kağıt makas oynayacaksınız bunda.
Evet, oy, oynayalım mı?
Evet, tamam.
Tamam. Evet, bir, iki, üç. Aa.
Aa tahmin.
Aa yok. Taş kağıt makas oynayacağız. Aç bakalım kardeşim. Şimdi bu aa.
O Pele.
O Pele.
Pele.
Aa.
Bir dakika. Arda Güler, Pele ama nasıl oynayacağımızı bilmedik.
Ben evet.
Herkes nasıl açarsa o tarafı görecekti.
Evet. Bana şey burada kardeşim alıyor.
İkiniz de Evet.
O Pele'yi de o evet.
Burada da alıyor.
O zaman evet onu da.
Burada da alıyor.
Evet.
O zaman bunu yap böyle yapmayalım ya bu ayrı.
Evet tamam tahmin et.
Tahmin olsun. Yine bu sende kalsın.
Bunu başka videolarda yaparız.
P. Evet başka videolarda deneriz. Aç bakalım tahmin dedik.
Aa dur. Aa, o
Hakim Ziyech Messi.
Messi.
Messi. O bunu
Evet.
İkisi de ikisi de taş.
tahmin et.
O tahmin, sen tahmin et. Tahmin et Berk.
Ee, Pele.
Pele dedi ve oo iki tane Hami.
Pele Pele Pele. Hami, iki tane Hami Mandıralı.
Evet.
Şimdi hologram.
Ya babam da alışmış artık.
Ee, ha, pardon pardon sende
Hologram.
Evet.
miydi? Ya hep Berk, hep Berk kazanıyor ya kartlar oraya.
Babam da alışmış.
Şimdi
Şimdi hologram çok güzel ya.
Hologram. Hadi bakalım alayım tahminleri.
Tahmin et kardeşim.
Kerem Aktürkoğlu.
Ve Roberto Carlos Quaresma.
Oo, Quaresma.
Kerem Aktürkoğlu ve
Bilemedi.
Yunus Akgün savunma.
Sergio Oliveira, Yunus Akgün, Batshuayi.
ve
Konuşma.
Quaresma dedi ve Kaka Arda Güler Eden Hazard.
A evet.
Evet çok güzel.
Evet. Sen tahmin et.
Evet. Hmm, Icardi.
Icardi dedi.
Ve
Kerem Aktürkoğlu.
Kerem Aktürkoğlu. Az önce deseydin.
Oo! Evet.
Az önce deseydin kazanıyordun.
Evet. Evet.
Bazen de az önce Tanju'ya hep ısrar ettiniz. Şimdi Kerem Aktürkoğlu'nu ısrarcı olmadın.
Çıkmadı. Evet.
Şimdi birinci devre.
O şimdi birinci devre.
Göstermeyelim.
Hadi dağıt bakalım.
Evet ben bakıyorum.
Aa, bende iki kart var. Sen kendine ver kardeşim.
Tamam. Tamam. Bir tane sana.
Evet.
Bir tane sana. Hadi tahmin et bakalım.
Tahmin et kardeşim.
Ee, Diogo Jota.
Ve Haaland!
Oo! Haaland.
Bu kutu şaşırttı bizi Haaland.
Of.
Evet. Çok güzel.
Oğlum. Çok güzel. O, o zaman ben 6 Mbappe diyorum.
An Antony de diyebilirdi.
Salah!
Salah!
Salah. Of of of.
Oo, gerçekten bizi şaşırttı. Yani şunun da gold olsa çok güzel olurmuş Haaland'ın.
Çok güzel oldu.
Evet.
Bari normaller şaşırtsın bizi. Tahmin et kardeşim.
Mane.
Mane dedi.
Mane dedi. Jan Oblak.
Oblak.
Mudryk.
Mudryk.
Evet.
Hadi bakalım.
Hmm, aa, dur tahmin edecektik.
Tahmin.
Yok geçti artık.
Tahmin geçtik.
Geçti, geçti, geçti. Evet şimdi tahmin et.
Evet tahmin et kardeşim.
Ee, yine Mane diyorum.
Mane dedi.
Mane dedi. O Lukaku.
Bildim. Yok. Lukaku.
Ve dondurma.
Evet Donnarumma.
evet.
Sen tahmin et.
Donnarumma.
Ee, nasıl desem Mudryk diyorum.
Mudryk dedi. Aman Allah'ım
Ve o
Neymar!
Neymar.
Neymar.
Musiala Neymar.
Evet.
Bu, bu yarışı şu an için Berk önde götürüyor.
Evet. Acaba bunlar hangi kartlar çıktı ben merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum nasıl futbolcular çıkacak.
Evet.
Bir öncekilerde bunlar çıkmıştı.
Evet.
Çok merak ediyorum.
Dağıt kardeşim. Şimdi at. Evet. Şimdi hologramı nasıl yapıyorduk? Babam biliyor.
Evet klasik. Bir dakika şöyle tahmin edin.
Evet. Ee, kardeşime Riyad Kent diyorum.
Ben de Pele.
Ve ooo.
Nicole Fernando.
Aa yine Fenerbahçeli çıktı.
Evet şöyle hemen açalım.
Evet.
Ben açayım bir dakika.
Tam evet ve ooo, Ronaldo.
Tahmin. Oo! Tek attım Ronaldo Griezmann.
Evet. Evet.
Şöyle şöyle dursun.
Hmm.
Hadi bakalım.
E, tahmin et kardeşim.
Neymar.
Neymar dedi ve Maldini.
Maldini, Delali Maldini.
Evet.
Evet.
Az kalsın Şevçenko diyecektim. Benziyordu. E, Ronaldo diyorum.
Bir Ronaldo daha çıkmaz ki.
Ve o. Ama ben 9 numaralı demek istedim.
Ha pardon.
Evet.
Yine Neymar diyorum.
Neymar dedi ve Silva.
No. Silva.
Sen madem Neymar dedim ben. Ama ben Neymar demeyeceğim ve Messi.
Messi bir çıksa hepsi.
Ve ah be.
Of. Messi çıksaydı hepsini alırdın ha.
Çok güzel olurdu.
Hadi bak.
Evet. Şimdi o kutuyu açıyoruz. Evet. Çıkart kardeşim.
Şöyle.
Hologramı babam tahmin ediyor.
Hologramı klasik şöyle yapalım. Ben açayım. Bir dakika.
Evet. Hologramı aç baba. Ve Jorginho.
Jorginho.
Evet. Jorginho.
Şöyle hemen bir sana, bir sana, bir sana, bir sana, bir de bana.
Evet. Bir bana. Aç bakalım baba.
Açıyorum. Oo, Haaland.
Haaland! Evet.
Valencia, Dzeko.
Evet.
Şöyle.
İkinci.
Haaland'ın da şortunu çekmiştik. Her kartta Haaland diye.
Evet.
Evet.
O zaman tahmin et kardeşim.
Hakan Çalhanoğlu.
Ve o bildi.
Hakan Çalhan. O bildi. Bildi bildi bildi.
Ah be.
Bugünün bugün şov yapıyor Berk. Şov şov.
Evet.
Evet ve Aa, o zaman çok kötü olur var ya.
Bir de son kartta olursam var ya. Evet. Şu, bunlar burada kalsın zaten orada sayılıyor.
Belki son kartta alırsın. Evet. Hadi bakalım.
Tahmin ediyorum. Ee, Ronaldo diyorum.
Ronaldo.
Ve
Yapmaz
Hayır. Hadi bakalım.
o tahmin et kardeşim.
Ee, Messi.
Messi dedi. O Hakan Çalhanoğlu.
Oo Hakan Çalhanoğlu. Hadi bakalım.
E, Riyad Mahrez diyorum.
Mahrez mi?
Ve O.
O Hazard.
Evet.
Şaşırttın.
Şimdi o şimdi geldik.
Korkuyorum. Bu, bunu en son
Dananın kuyruğunun koptuğu yere.
Evet. Çünkü burada tahminler artık zorlaşacak.
Evet.
Ay kolaylaşacak pardon. Çünkü burada Beckham her şeyi tahmin edebiliriz arkadaşlar şöyle.
Evet.
Evet. Şöyle babamın bu da babamın şöyle şöyle baba düştü.
korkuyorum ya.
Bir dakika. Heyecan yok.
Evet.
Heyecan yok.
Evet.
Heyecanlamayacağım.
Abi sen aç kendi kartlarını. Kim vardır hologramda?
Bir dakika. Hologramda, hologramda, hologramda. Ee, Arda Güler diyorum.
Aç bakalım baba. Ve o Ferdi Kadıoğlu.
Aa, ya rengi tutturdum, ha, takımı tutturdum, oyuncu tutturamadım.
Evet. Evet. Aç bakalım.
Evet, açıyorum. Arda Güler burada mı?
Beckham.
O, o Beckham.
Aa, Beckham. Bugün var hep Beckham, Beckham dediniz.
O, o zaman Beckham gittiyse biraz zorlaşacak tahminler.
Beckham bana geldi gördün. Evet.
Tahmin et kardeşim.
Hadi bakalım.
Ee, Yunus Akgün.
Ve Osman Abubekir.
Yunus Akgün. Oo, Osman, Ebu Bekir, Nelson.
Evet. Ee, Rashford.
Rashford dedi.
Ve Yes!
Aa bildim. İnanamıyorum.
Rashford!
İnanamıyorum. Bir dakika dur. Kartı hiç boşuna almayalım. Şimdi tahmin et.
Ee, Rashford.
Bilemezsen bütün kartlar bir daha aynı çıkmaz ki.
Evet bir daha çıkmaz.
Niye öyle bir hata yaptın?
Oo! Kadın futbolcu.
Evet, kadın futbolcu Morgan. Evet.
Evet.
Sen tahmin et. Bütün kartlar sen kazandın zaten.
Ee, evet.
Ne dersen de önemli.
Abubakar diyorum ya.
Abu Bakar dedi.
Ve o
Salah.
Salah bir tane kartın var. Geri kalan tüm kartlar, tüm kartlar. Bak şöyle yapayım. Şöyle.
Oo baba belki ben bunu da alabilirim.
Şu, şu.
o
Aa, bak doğru. Daha bitmedi.
Evet daha bitmedi.
Erken sevinmemek lazım.
Ama şimdi Brawl Stars ve şeyleri açalım. En son süper golü açalım.
En son süper golü açalım.
Evet.
Ben de çok heyecanlandım.
Ben Minecraft'tan biraz daha.
Evet, hemen Minecraft.
Ama bunlarda da tahmin yapacağız ama Mike tamam direkt açalım.
Yok, bunlar da normal açalım. Bunlar çünkü tahmin edemeyiz.
Evet.
Hologram. Ben ben tahmin ederim.
Evet. Hadi bakalım.
Evet. Şöyle 1 2 3 o Colt Nita.
Colt, Mita. Bak bunu ne güzel koymuşlar böyle. Çünkü diğerinde biri böyle biri böyle bakıyor ama bunda böyle şey yaptık mı?
Bak. Direkt dümdüz.
Evet bak mesela bak aradaki fark bak. Halbuki bunları da böyle koyabilirler. Ters yüz yapıyorlar ama bak çok güzel yapmışlar.
Evet bence de.
Evet. Aç bakalım Berk.
O
Evet.
Hemen bu ne? İlginç.
ben bunu tanıyorum.
Oo.
Messi.
Maestro mu? Öyle bir şey.
Evet. Şöyle açayım baba ben.
Şimdiki
Aç.
O Çak.
Çak beşlik.
Evet. Çak beşlik Daryl ve Willow.
Yani Milov. Evet.
ben açıyorum.
Aç bakalım. Enderman'in Enderman'e benziyor.
Nether Lord. Bu da ilginç bir karakter. Evet.
Evet palyaço. Ben de şöyle bir iki üç Nani.
Nani futbolcu Nani mi? Evet.
Evet.
Ona benzedi.
Stu. Ve
Bu da ilginç. Asker.
Evet direkt.
Mirel.
Evet. Bir, iki, üç.
İki, son kartlar.
O normali. O bayın normali tik.
Normali.
Evet bunun hologramı çıkmıştı değil mi sende?
Evet var.
Şöyle.
Evet. Dur kardeşim. Şimdi arkadaşlar şöyle.
Evet arkadaşlar şimdi yeni kartımızı açalım.
Evet.
Daha önce böyle futbolcular çıkmıştı. Şimdi böyle bakalım ne çıkacak merak ediyoruz. Şöyle poşetini tekrar size şöyle canlı gösterelim. Kutusunu da şöyle bir gösterelim.
Evet.
Gerçekten çok şey metal kutu çok güzel yapmışlar.
Snyder.
Kutuyu videonun sonunda bir inceleriz yine. Şöyle ben açayım.
Evet.
Şöyle Enes'ciğim şöyle
Evet. Evet arkadaşlar acaba hangileri çıkacak? Açmayı da gösterelim. Evet.
şöyle bakalım. Bir dakika. Siz bakmayın. Şöyle tersten bakayım.
Evet.
Evet tamam.
Evet.
Tamam tamam. Bunda tahmin var.
Evet.
Şöyle görünmeyecek.
Çok merak ediyoruz.
Evet. Tamam.
Evet. Şöyle al bakalım baba.
Evet.
Evet dağıtacağız şimdi. Aa dur bir tane tane.
Daha, dur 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 bir tane görünüyor. Bir tane dur görünüyor.
Bakma kardeşim.
Siz bakmayın. Siz bakmayın. Siz tam ben bakabilirim. Çünkü bir tanesi hologram kart. Şöyle bir dakika bir dakika hologram kart. Evet tamam değiştirdim.
Evet.
Şöyle hologramı ters çevirdim.
Evet.
Bir tane sana.
Şöyle dağıt baba.
Hologram Berk'e geldi. Yapacak bir şey yok. Bir tane sana.
Evet.
Bir tane sana.
Oo, çok merak ediyorum.
Bir tane sana. E bir tane de bana.
Oo, aç bakalım baba sen.
Ben açıyorum.
Ve oh.
Bu kim? Emre Can Coş.
E, Coşkun.
Oo.
Emrecan Coşkun.
Galatasaray'dan acaba ne oldu bu çocuk?
Evet.
Bu çocuk ya ne oldu acaba?
<laughs> Evet.
Evet. Hiç hatırlamıyorum vallahi.
Evet. Tahmin et kardeşim bu kartı.
Tahmin et.
Cenk Tosun.
Cenk Tosun.
Cenk Tosun dedi.
Oo.
Evet, o Cenk Tosun bir.
Kim? Meireles.
Evet.
Raul Meireles.
Evet.
Meireles.
Buraya ekliyoruz.
Şöyle hemen ekleyelim Fenerbahçe tarafına.
Drogba diyorum.
Drogba.
Ve o hologram.
Bu kim? Veli Kavlak. Var mıydı Veli Kavlak?
Evet.
Vardı sanki ya.
Ona benzetmişiz evet.
Ha Veli Kavlak.
O aynı.
Evet Veli Kavlak var.
O aynen.
Hologramı var. Evet.
Bayağı değişik fotoğraflar.
Evet.
Evet.
Tahmin et.
Şöyle hologramı var. Tahmin et.
Ee, Snyder ya. Hadi bir Galatasaraylı.
Oh!
O.
Aa, yine bir Mota. Roman Mota.
Evet. Ne kadar Beşiktaş çıkıyor.
Çok Beşiktaşlı çıktı ya. Evet devam edelim.
Evet. Tahmin et kardeşim.
Eee ne olsun ne olsun.
Tahmin et.
Fenerbahçeli futbolcu ama bilmediğim Volkan Demirel diyorum.
Aç bakalım.
Volkan Demirel dedi.
Oh!
Oo. Galatasaray.
Hakan Balta. Hakan Kadir Balta çıktı.
Aa.
Şöyle Galatasaray'ı şöyle biraz şöyle. Şuraya bir Hakan Kadir Balta bırakalım.
Evet.
Şöyle. Hatta şöyle yapalım. Şöyle olsun.
Evet.
Şu Galatasaraylı'yı da şöyle şey yapalım.
Evet. Tahmin et kardeşim.
Evet.
Bir tane daha mı var?
Evet.
Son kart.
Ga- Ga- Galatasaray futbolcu Snyder.
E, Snyder dedi Oo!
Sneijder dedi. Bu kim?
Çok güzel.
Bruma.
Oo, Bruma.
Ya
Ha, Bruma.
Bruma.
Buruma deseydim.
Armando Bruma.
Özür dilerim.
Bruma.
Evet, çok güzel poz.
Buruma deseydim onu da alabiliyordum.
Evet.
Evet.
Çok güzel. Evet. Bakalım Galatasaray'dan kaç kişi oldu?
Evet.
1, 2, 3, 4, 5.
Evet.
Fener'den 1, 2, 3,
Altı.
4, 5, 6, 10.
4, 5, 6. Beşiktaş'tan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
2, 3, 4, 5, 10.
Ama Veli Kavlak'ı tek sayarsak 6, 6.
Evet, 7. Evet.
6, 5, 6 yani birbirine yakın.
Evet. Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Bugün Enes kazandı arkadaşlar. Tebrik ederim Enes.
Evet. Evet çok ama sen de bomba bir hareketle bayağı bir kart kazandın.
Evet Enes tebrik ediyoruz. Evet.
O zaman arkadaşlar
O zaman bir dahaki videoda görüşürüz. Abone olun, like atın, yorum ve paylaşın arkadaşlar. Bir de tavsiye edin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar tavsiye ederim. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.